Gaziantep lezzetleri artık dünyaca biliniyor. Birbirinden lezzetli yemeklere sahip Gaziantep mutfağı, dünyaca ünlü derecelendirme firmasının seçtiği dünyanın en iyi gastronomi şehirleri arasında 9. sırada yer aldı.
Kebaptan beyrana, yuvalamadan baklavaya, damakta eşsiz lezzetler bırakan bu yemeklerin ünü ülke sınırlarını aşıyor. Gastronomi kenti Gaziantep, uluslararası ünle sahip derecelendirme firması tarafından dünyanın en iyi mutfaklarından biri kabul edildi.
Türkiye'de yemek denince ilk akla gelen şehirlerden birisi olan Lezzet Durağı Gaziantep, dünyaca ünlü lezzet platformu tarafından bir kez daha tescillendi.
En iyi 9. gastronomi kenti seçilen Gaziantep'in mutfak kültürü asırlardır nesilden nesile aktarılıyor.
Bugün dünya üzerinde 10 tane şehir öneriliyorsa yemek yiyilebilecek şehir, bir tanesi de Gaziantep olması çok mutluluk verici bir olay. Gaziantep'teki yemekler hakikaten özel yemekler. Zaten fark yaratan da bu olması gerek.
Gaziantep birçok yöresel lezzete ev sahipliği yapmakta. Dünya bir ev olsaydı mutfağı kesinlikle Gaziantep olurdu.
Lezzet platformunda Gaziantep'te ne yenir sorusuna da yanıt veriliyor. Buna göre baklava, Ali Nazik kebabı, yuvalama çorbası ve katmer ilk 4 lezzet.
Bir baklavacı olarak hepimizi çok mutlu etti. Ve listenin içerisinde baklavanın da olması ayrıca bizi çok memnun etti.
Lezzet ustaları da değerlendirmenin kentte gastronomi turizminin gelişmesine önemli bir katkı sağlayacağını söylüyor.